Bu tarih hakkında yeni bir bilgidir. iki numaralı fragmanın yayınlanması tanıtımı yapıldı.
G T A altının
Biliyorsun, hepimiz çok uzun zamandır fragmanı bekliyoruz.
deux mille vingt-trois Berry
Rockstar Games G T A altıda iletişim kurmadı ve sessizlik sonunda belki de kırılacak.
ve
Çünkü kuyu yılı aşkın süredir yeni fragmanı bekliyor asla olmadı.
bir ve asla
Son zamanlarda paylaşılan yeni bilgiler gerçekten çıtır çıtır ve kişisel olarak buna şiddetle inandığım için sana yalan söylemeyeceğim.
son zamanlarda
Size on bir sıfır üç teorisi hakkında bir video yaptım.
benim için tamamen
Tamamen sahte ama bu sefer tamamen farklı. Çünkü yayınlanması için bir yeni tarih G T A altının Gerilim ikisi paylaşıldı.
G
Ve gerçekten de düşünen birçok insan var ki Gerilim iki yayınlanacak bu tarih ama sonra hangi bilgiler paylaşıldı?
G
G T A altı ile ilgili olarak birinci kez ilgili tarihin bir Nisan olduğunu bilmek gerekir. Büyük bir şaka gibi görünebilir. Görünüşe göre değil dışında. Gerilimin yayın tarihi hakkındaki söylenti bir Nisan için iki ve I G T A beş saat hesabından geliyor. Açıkça belirtilen birçok ciddi hesap. Bu tarih Nisan başı iyi yapıldı. Güvenilir kaynaklardan bilgi aldıktan sonra ve özellikle e-postalar Anneciler fragmanı aldı. Dizinin görünüşe göre beklemiş olacak. bir Nisan ile erken iki bin yirmi beş açıklıyorlar.
Ayrıca
Ayrıca bir kronoloji oluşturduk. G T A beşin pazarlama kampanyalarıyla örtüşüyor ve ayrıca Red Dead Redemption iki.
ve
Ayrıca tüm ana medya çocuklarıyla G T A altı için ne anlama gelebileceğini görmek için genel olarak son iki Rockstar oyunu var. Pazarlama kampanyalarının izlenmesi beş ila altı ay önce sıkıştırılmış, beklememiz söylendiğinden beri bir sonbaharda serbest bırakıldı iki sonuna doğru tahmin ettiğimiz Kasım başı.
lansmanlarından ve Ekim ayı sanki
Bu nedenle Mart ayı sonuna doğru sıkıştırılmış kampanyanın başlangıcı Nisan başında birçok alıyoruz.
Nice
İçeriden olduğunu iddia eden kişilerden gelen e-postalar pazarlama modeli karşılık gelir.
ve bu tarihsel
En güvenilir ipuçlarımızdan birine. Hangi daha kesin doğru eğildi? Fragman iki için Nisan. Geçmiş geleceği tahmin etmez. Ama burada bir stratejiden bahsediyoruz. Daha kontrollü tanıtım ve kanıtlıyor ve potansiyel olarak bir tarafından yönetiliyor.
aynı
Rockstar çalışanlarının çekirdek grubu Nisan ayı başlarında G T A altının fragmanını bekliyoruz.
az önce tam olarak
Önce sana ne söyledim? Olarak öyle dediler. Tabii ki. Bu video Eldorado nokta G G tarafından desteklenmiş. Çok parayla çevrimiçi bir G T A hesabı arıyorsunuz.
evet araç
Araçlar ve hatta özel kıyafetler Eldorado nokta G G.
bu
Çevrimiçi olarak bir G T A hesabı satın alabileceğiniz platformdur.
en iyi fiyata ve bunun üzerine yapabilirsin.
P C'nizi ve Xbox platformunuzu bile seçin. Şu anda bir azalma bile var. Satın alımınızda eksi yüzde yirmi beş.
Ama özellikle ve
Özellikle G T A çevrimiçi hesaplarında kodunu kullanırsanız yüzde yirmi beşten bile az veya sitede en az yüzde otuz. Yani indirgemeyle on bir avroda bir hesap seçtim ve sonunda sadece üç euro yetmiş altı ödemeliyim. Büyük ölçüde karlı olan. Peki o zaman tabii ki az ya da çok yüksek bir hesap seçebilirsiniz.
az
Oranla veya çok daha düşük. Devam eden promosyonla bunu size söyleyebilirim.
Peki gerçekten
Gerçekten iyileşeceksin. Ama hepsi bu değil.
El
Eldorado ayrıca diğer birçok oyunun hesabıdır. Çünkü evet, elbette sadece G T A yok. Gerçekten çok fazla oyun var. Ve her şeyden önce yüzde yüz güvenlidir. Doğrulanmış satıcılarla korumalı işlemler. O zaman daha fazla beklemeyin ve Eldorado ya gidin ve deniz kodunu kullanmayı unutma.
G G noktası şimdi.
Bu gerçekten çok önemli. Ve şu an için doğru. Fragmanını görmek mantıklı görünüyor. Yakında gel.
Özellikle G T A altı iyi ise.
Sonbahar deux mille vingt-cinq.
Şahsen bence iletişim gelecek. Nisan ve Mayıs ayları arasında. Bence Nisan ve Mayıs olacak. Sözde gecikme konusunda oldukça belirleyici. Ve G T A altının çünkü etkileşimli işte ve Rockstar Games düzenlenecek bir yeni konferans araması. Ve o sırada pekala sanırım daha fazlasını öğreneceğiz. Oyun ertelensin ya da ertelenmesin. Şahsen olsa bile hala oyunun ertelenmeyeceğine inanıyorum.
Şahsen
İttifak birden güvende değiliz. Kötü haber. Yorumlarda bana söylemekten çekinmeyin. G T A altının erteleneceğini düşünüyorsanız sana bir Nisan tarihini anlattım.
G ya da hiç değil.
Ama yine de bilgi endişeleri paylaştı. Nisan başında kesinlikle merak ediyorsunuz. Neden bir Nisan tarihini belirttim?
Ba
Zaten ayın biri ama özellikle G T A'nın bir tişörtünde çevrimiçi olduğu için sağında sıfır bir yirmi beş görünüşe göre bir Nisan tarihini ifade ediyor.
ve
Ve ne düşüneceğimden emin değilim ancak G T A veya saate göre gerilim iki Nisan başında gelmeli. Bakalım gerilim şu anda ya da değil ama buna çok inanıyorum. Çünkü Nisan ve Mayıs arasında hiçbir şey açıklanmazsa bence bu bir iyi haber dışında her şey olacak.
ve
Ve özellikle fragmanın Nisan ayı başlarında piyasaya sürülmesi en güvenilir söylenti fragman birden beri var ve aynı zamanda oldukça anlaşılır olduğunu söyleyeceğim.
ve sahip olduğumuz bunun Cem
Rockstar Games vermediği için oyun hakkında uzun zamandır herhangi bir bilgi, o zaman mutlaka oturduğumu düşünen birçok insan var.
K
Bugün serbest bırakılacak.
böyle
Böyle bir randevu ama neden burada hissettiğimi bilmiyorum.
su geriliminin diyorum.
Yakında geleceğini hissediyorum. En azından öyle umuyorum. Çünkü uzun zamandır bunu bekliyorum. Ama burada gerçekten kadar sahip olduğumuz en güvenilir bilgi.
Ama bu şimdiye
En azından şimdiye kadar. O zaman gerçekten fragmanın yayınlanacağını düşünüyorsanız Nisan başında ya da hiç her halükarda anladığını düşünüyorum.
yorumlarda söyle. Değil.
Bu videonun sonuna geldik. Durum buysa beğenmekten ve abone olmaktan çok destekleyici ve bir sonraki video için yakında görüşürüz.
Çok çekinmeyin.